Sayın başkanlarına ve Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun. Çatısı altındaki
Birlikte yaşamayı, bizlere kardeş olmayı nasip eyle. Cümle geçmişlerimize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle.
Engelliler Günü'nü organize eden, burada olmamıza vesile sağlayan belediyemize ve kaymakamlığımıza çok teşekkür ederiz.
Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Hakikaten kutlanacak bir gün değil. Bugün burada birlikteliği sağladığımız Ünye'de engelliler adına biz 10 yılda çok şeyler aştığımızın kanıtı Ünye ve çevresidir. Sokaklarında ne kadar engelli görebiliyorsak bir şehir o kadar kalkınmıştır. Bizde mantığı gerçekten vardır. Ben burada Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ben Engelli Spor Kulübü olarak engellilerle 10 yıldır Akdeniz'e, Antalya'ya yolculuk yapan büyük grupla sürekli hareket halindeyiz. Araç konusu bizde çok önemlidir. Şu an bakıyorum Ünye'de engelli adına 2 tane engelli aracı var. Bu belediyemiz tarafından engellilere tahsis edilmiş. Ben buradan çok teşekkür ediyorum. Ayrıca amatör spor kulüplerine çok ciddi katkı sağladığı için bu araç konusunda ben tüm amatör spor kulüpleri adına da Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız da burada. Kendisinin engelliler konusunda gayet duyarlı bir insan olduğunu biliyoruz. Birçok konuda ona teşekkürlerimizi iletiyoruz zaman zaman. Yıllardır uğraştığım bir projem vardı. Bu proje akülü ve engelli araçlarının, bütün engelli araçlarının tamir, bakım, onarımını yapmak üzere nihayet bakanlıktan geçirdik. Para genel merkezin bizim adımıza tahsis ettiği hesaba yatırıldı. Şimdi biz Sayın Başkanım sağ olsun yerimizi de gösterdi. Proje süresince atölyemiz Orta Cami'nin yakınında bir yerde, orada eski han var. Orayı daha sonra ayrıntılı olarak tarif ederiz arkadaşlarımıza bize ulaşırlarsa. Bir hafta içinde malzemelerimiz de geliyor ve orada bu atölyeyi kuracağız. İnşallah bu atölyemiz sadece proje boyunca olmayacak. Proje bittikten sonra da bu atölyeden ünyemiz yıllar boyu engelli arkadaşlarımız olarak hep beraber faydalanacağız.
Bizler engelli ve engelsiz bireyler olarak aynı toplumun birer parçasıyız. Madem ki birer parçasıyız, aslında birbirimizden farkımız yok. Sadece kabiliyetlerimiz noktasında biraz farklılıklar var. O farklılıklar noktasında da daha sağlıklı olan arkadaşlarımızın, bizlerin öbür tarafta bu şartların da adaletli bir şekilde onlara da imkanı sağlanması noktasında alan ve imkanın oluşturulması noktasında hem STK'lar hem şehrin yöneticileri ve temsilcileri aynı hassasiyeti ve sorumluluğu göstermek durumundalar. Allah'a şükürler olsun. Bu konuda çokça mesafe kat edilmiş ama bütün işler tabii ki halledilmiş değil. Ama halledilmesi için ortaya konmuş bir irade ve azim var. Bu da çok önemli. Neden? Bir işi önemserseniz onunla ilgili sorunların çözümü noktasında ortaya bir irade koymakla ilgili gayret gösterirseniz sorunlar zaten bir bir çözülmeye başlar ve anında bu ortadaki sorunların çözümüyle birlikte bu şehri engelli ve engelsiz kardeşlerimizle birlikte hep birlikte huzurlu bir şekilde yaşanır bir şehir haline dönüştürebiliriz. Onun için diyorum ya, sadece bugün yaptığımız işler aslında belki yarın bizim için gerekli olacak bir şey yapıyoruz. Evet, bugün sağlıklıyız ama şuradan çıktığımızda hangimizin başına ne bir felaket geleceğini ya da bir kaza mı olacağını ya da bir hastalık anında bir pıhtı bile insanın kaderini değiştirebiliyor. O zaman hiç kimse sağlığını düşünüp de diğer bir kardeşinin durumuna düşmeyeceğini düşünmesin. Demek ki bugün biz aslında engelli kardeşlerimiz için neler yapmaya gayret gösterir, onların hayatlarını kolaylaştırmak adına neler yaparsak aslında yarın da belki bize gerekli olacak bir meseleyi çözmek üzere mücadele etmiş oluyoruz. Onun için bu konudaki samimiyetimizi yerel yönetim olarak bizler engelli kardeşlerimizin tüm sorunlarını çözme noktasında samimi bir şekilde onların hep yanlarında olmaya gayret gösterdik. Gene engelli kardeşlerimizin sorununun çözümü noktasında Sayın Cumhurbaşkanımız 20 yıllık süreç içerisinde gerçekten bu kardeşlerimizin evlerden çıkarak sosyal hayatın içerisinde, ekonominin içerisinde, sosyal yaşamın içerisinde yer almaları noktasında ciddi onunla ilgili yapılacak karar ve uygulamaları hayata geçirmiştir.
Özellikle evde bakım hizmetleri noktasında yaşlı ve engelli kardeşlerimize hizmet noktasında onların da yaşamsal hayatını kolaylaştırma noktasında ciddi destekler vermiştir. Dünya Engelliler Günü 3 Aralık sadece bir gün olarak değil, 365 gün bu sorunların çözümüne gayret gösterilmesine bir farkındalık oluşturması noktasında örnek teşkil etsin diyorum.
Engellilerimizin hayatlarını daha da kolaylaştırmak, onların toplumla daha da bütünleşmesini sağlamak, geleceğe umutla bakan bireyler olarak onların da toplumsal sorumluluk almalarını mümkün kılmak, engelli vatandaşlarımıza yönelik desteklerde en temel amaçtır. Bu duygularla 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tebrik ediyor, birlik ve beraberliğimize vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Okuluna bu görmüş olduğunuz akülü aracıyla sağlıklı bir şekilde gidebilecek.
Evet, nasıl araban, güzel mi yeni araba?